Kıymetli arkadaşlarımız, otuz bir Mart yerel seçimlerine adım adım ilerliyoruz. Bu süreç içinde aday adayı başvurularımız devam etmekte. Bildiğiniz üzere belediye başkanlığı, il belediye meclis üyelikleri, il genel meclis üyeliği seçimlerine Milliyetçi Hareket Partisi Gölyaka'da bu seçim inşallah teşkilatımızla bütünleşerek bu seçimi sonuç zirveye taşıyacağız inşallah. Bu süreç içerisinde bugün de Gölyakamızın Yazıpınar Mahallesi'nde doğup büyüyen, iş hayatını İstanbul'da sürdüren iş insanı Yunus Çalışkan arkadaşımız artık vatanıma, doğup büyüdüğüm, suyunu içtiğim Gölyakamıza döneyim, hizmet edeyim demiş. Allah razı olsun. Belediye meclis üyeliği aday adaylığına başvurusunu getirmiş. Biz de teşkilatımız ve Gölyakamız için kendisine de hayırlı olsun dileğiyle e, bu başvurusunu alacağız şimdi inşallah arkadaşlar.
Sayın İlçe Başkanım, e, Gölyakamızın e, belediye başkan adayı, e, meclis üyesi adayı ve kıymetli e, Gölyakalı hemşehrilerim. Aday adaylık başvurumun e, teslim etmem için burada olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kendimi tanıtmadan önce Sayın Başkanımın müsaadesiyle e, şu anki hissiyatımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle e, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in e, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in sancağının altında, üç hilalin e, gölgesinde ve emrinde baba ocağım, ata toprağım, Gölyaka'ma hizmet için çıkmış olduğum bu yolda e, burada olmaktan gururlu ve mutlu olduğumu sizlere paylaşmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. E, Abant İzzet Baysal Üniversitesi Düzce İnşaat mezunuyum. İnşaat sektöründe çeşitli projelerde şantiye şefliği olarak görev yaptım. En son inşaat sektöründe Atatürk Havalimanı e, apron içerisinde itfaiye binası inşaatı, Tango sekiz Delta pist onarım inşaatı ve çeşitli projelerde apron şantiye şefi olarak görev yaptım. Askerlik ve askerlik sonrasında e, uluslararası bir ticaret firmasında yirmi üç yıldır Ort-, Avrupa'dan Orta Asya'ya transit ticaret yapan, Tuzla Serbest Bölge, Mersin Serbest Bölge, Litvanya Kaunas Free Zone'da depoları bulunan dış ticaret firmasının müdürü, aynı zamanda gümrük sorumlusu olarak yirmi üç yıldır görev yapmaktayım.
Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul Ataşehir İlçe Başkan Yardımcılığı görevini iki dönemdir devam etmekteyim. Yine aynı şekilde iki dönemdir İstanbul Düzceliler Derneği Başkanlığı'nın Sayın İlyas Çelebi ve birbirinden kıymetli Düzceli hemşiremizin oluşturduğu İstanbul Düzceliler Derneği'nin yönetim kurulunda iki dönemdir görev yapmaktayım. Anne tarafım Gümüşova Elmacık Köyü. Elmacık Köyü'nde Gafarioğlu Ali Usta'nın torunuyum. Elmacık Spor Futbol Kulübü'nün başkan yardımcısıyım. Baba tarafım Gölyaka Yazıpınar. Yazıpınar Kulübü'nün futbol takımının yönetimine ve değerli başkanına teşekkür ederim. Bu birlikteliğe bize de dahil ettiler. Gölyaka Yazıpınar Futbol Kulübü'nün yönetiminde bu dönem devam etmekteyim. Aday adaylık sürecimi açıkladığım andan itibaren özellikle telefon, yoğun bir telefon trafiği, sosyal medyadan e, hayırlı olsun dileklerini ileten, yanımda olan herkese teşekkür eder, şükranlarımı sunarım. Ve son olarak da e, şunu canı gönülden e, sizlere paylaşmak istiyorum. İnancımın ve milliyetçi ülkücü, ülkücülüğün gereği Gölyakamız için teşkilatımız bünyesinde kim hayırlısıysa Allah bu makamları onu nasip etsin. Fakat şunun da kimsenin şüphesi olmasın ki Gölyaka ilçe teşkilatımız uygun görürse, Gölyakalı hemşiremiz de takdir ederse, Allah da nasip ederse verilen her görevi en iyi şekilde yapacağımızdan kimsenin de şüphesi olmasın. Ee, önümüzdeki yerel seçimlerin milliyetçi ülkücü camiamıza, il ve ilçe teşkilatlarındaki adaylarımıza, aziz milletimize ve vatanımıza hayırlı olmasını diler. Hepinize tekrar ayrı ayrı teşekkür ederim. Son olarak da şunu eklemek istiyorum müsaadenizle. Gölyakamızın e, Düzce'ye, Düzce'ye ve dünyaya açılan penceresi. Gölyaka seksen bir e, e, kanalının, e, basınımızın, aynı zamanda Farklı Gün T V Adak Medya Grubu'na, Düzce Analiz Gazetemizin imtiyaz sahiplerine ayrı ayrı teşekkür ederim katılımından dolayı. Sağ olun, var olun. Sayın Başkanım, aday adaylık başvurumu makamınıza arz ederim. Saygılarımla.
Peki, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Başarılar dilerim inşallah.